Şöyle bir gezsek ya.
Geç abicim. Canım ya abim ya.
Evet.
Hiç.
Kardeş giriyor mu? Kardeşin giriyor mu?
Giriyor. 54'te Ego. Ego Spor'da zaten o da.
Evet. O da Ego. İkisi de aynı kulüpte.
Aha. İkisi de aynı kulüpte hakikaten yani.
Ferhat. Ferhat. İyi dinleyeceksin.
Seydami, gelsene buraya doğru ya. Gelsene buraya. Tezahürat yap.
Oğlum ikisi de şimdi aynı kulüpte, sen nasıl tezahürat yapacaksın? Ayıp olmaz mı? Ama o Samsun'u değil ki. Ay senin canına kanına tüküreyim. Hadi oğlum. Yap işini.
Müsabakaların bitişinde madalya töreni yapılacaktır, duyurulur. Müsabaka bitiminden sonra madalya törenine geçilecektir, duyurulur.
Hadi aslan. Yesin.
İçine girme evlat. Akıllı ol. Ayaklarını topla. Ayaklarını topla biraz.
Sen de kontrol. Bravo. Bravo aslan. Sakin. Sakin. Hey! Bravo. Bravo aslan.
Ferhat dövüşsene. Ferhat dövüş dövüş. Oğlum dövüş lan. Beni yapsana. Bir şey yok, kendi kolu aşağı çarptı ya. Ferhat.
Ferhat. Hadi Ferhat. Doldur arkayı. Bas güçlü güçlü.
Kontrol sende.
Vurmaya çalış, vurmaya. Paldık da vurabilirsin Ferhat. Paldık da vurabilirsin. Paldık. Direkt. Direkt. Direkt lan. Neyi bekliyorsun lan? Niye düşmüyorsun sen? Oğlum gömsene üç paldı. Paldık lan. Paldık vuracağım.
O hocam her şey.
Ferhat. O paldı istiyorum arkayı.
Çok bölümü var.
Vursana lan arka. Arka. Direkt arka. Oğlum. Ferhat. Arka paldık vur. Arka paldık. Ulan arka vur. Ananı sikeceğim seni. Mesafeni ayarla. Kırış lan. Oğlum arkasını getirmiyorsun. Oo! Oğlum dövüşsene. Çifle. Ferhat çiflemeyi dene. Dene çifle. Evet. İşte bu.
Yapma ya.
Haydi.
Aslan.
Haydi.
Konsantre ol.
Gir ve çık. Hadi oğlum. Akıllı ol. Akıllı ol.
Uyuma, uyuma, uyuma. Uyuma güzel, aferin. Aferin, çok güzel.
Oğlum lan.
Aslan sana. Sebahattin hocam aşağı atlayacağınız daha mı?
Yok olur mu Şevki hocam yanında
Aslan.
Ya ne?
beraber ineceğiz.
Niye kırışık vermiyorsun?
Beraber ineceğiz onunla.
Karaktere bak ya. Yok ya çocuğun karakteri bozulmuş. Sizin suçunuz yok ki. Ferhat.
Oğlum paldiklerini iyi kullan aslan.
Ferhat. Niye düşmüyor?
Yumruğa gelirken paldi vur alttan hadi.
Oğlum açıyorsun, atarken açıyorsun, açma. Açma.
İstediğiniz bir şey var mı hocam, iletin.
Oradan yavaş bakıyor. İnce detay çalışması yapıyor. Fizibilite.
Aslan.
Fizibilite çalışması yapıyor.
Aslan.
Ferhat.
Aslan.
Ferhat. Ferhat.
Aslan geç kalmıyorsun hadi.
Hadi oğlum hadi. Hadi. O yumruğu yeme oğlum, o yumruğu yeme. Adam buz gibi geliyor sana.
Yandır iyiceme.
Beraber çıkman lazım. Beraber beraber.
Şimdi.
Aferin.
Blokla birlikte.
Aferin.
Evet.
Açma açma açma, evet. Evet.
Hey! Ulan Allah'ım be Allah'ım. Evet. Yumruğunu kullanabilirsin. Her şeyi kullanabilirsin.
Atsa.
Hadi hadi. Ön kolunu kullan. Ön kolunu kullan. Oğlum zaman geçiyor.
Çiftlemesine müsaade etme. Müsaade etme çiftlemesine.
Ah be. Hey, bir daha bir daha.
Atsana sağını.
Evet. Gir içine, evet şimdi.
Sağ vur sağ. Oğlum sağ niye unutuyorsun lan? Sağ paldı unutma.
Hadi Ferhat. Hadi Ferhat. Ferhat yapabilirsin.
Çiftlemesine müsaade etme.
Şimdi.
Sağ ekle sağ.
Evet.
Oğlum maç yap maç. Bekleme, ne geri bekliyorsun? Sürekli bekliyorsun.
Evet.
Hey!
Aslan hemen sağ girerken. Oğlum girerken vur, girince değil.
İçe. Oğlum girer girmez.
Aslan ikinciyi unutma oğlum. İkinciyi unutma bak.
Hadi.
Girerken ikinciyi unutma.
Hadi. Hadi. Hey! Aferin oğluma.
Hadi be.
Altı boş bırakma. Altı boş bırakma. Altını boş bırakma. Oğlum boş bırakma.
Evet. Lan niye kısa bırakıyorsun?
Şimdi solu kullan. Sol baldını içeride sol baldını kullanacaksın.
Aslan sağ sağ sağ.
Açık bırakma. Açık bırakma. Açık bırakma. Yok çekini sağlam kullan.
Sağ aslan sağ.
Yumruk geliyor. Bak yumruk gelecek.
Oğlum kararsız kalma hadi.
Ferhat. Biraz daha diri ol. Diri.
Evet
Ne yaptı
Ferhat.
uyuma uyuma
be?
Mideni kapat Ferhat.
uyuma uyuma.
Mideni kapat. Yumruk gelecek. O yumruk gelecek.
Uyuma.
Oh!
Aslan oğlum geç kalıyorsun, kararsız kalıyorsun hadi.
Ferhat hadi diri ol diri. Kapat mideni. Mideni kapat. Yumruk gelecek.
Paldik paldik.
Yumruk gelecek. Şimdi. Abi.
Paldik. Oğlum
Aslan kararsın.
Aslan evet güzel. Bir daha bir daha bir daha dene. Devam et.
Boş kalma Ferhat. Doldur. Sert dur lan şunu. Durma durma. Sabit durma. Baskı yap. Baskı yap Ferhat.
sen.
Baskı yap durma.
Önce sen hadi.
Sen.
Yumruk geliyor bak. Ferhat hadi diri ol.
Aslan sağ vur. Evet bravo.
Oo, hocam aşağı ya.
Evet aşağı vur. Oğlum o paldiyi yine yap ama yukarı.
Hocam dirsek.
Hadi.
Dirsek.
Bak.
Onu yap yine, sağ yap yine.
Ferhat.
Aslan zamanında çık. Oğlum sağının zamanında çık ya. Geç kalıyorsun.
Oğlum. Sert dövüş lan. Kapat mideni. Mideni kapat Ferhat.
Aslan o sağa bir daha dene sağa.
Ferhat. Ferhat mideyi kapat, sert dövüş. Mideni kapat. Kapat sert.
İki kamçan verdi.
Sert dövüş sert. Geliyor bak yumruk geliyor yumruk geliyor. Evet. Bu işte oğluma.
Diri ol. Uyuma, uyuma.
Sağ sağ.
Şimdi.
Şimdi.
Sağ vursana.
Uyuma. Sert lan sert, düşme.
Aslan hadi oğlum.
Hadi sonra hadi şu sağlarını.
Ferhat sen işine bak.
Oğlum
Aslan sağında gecikiyorsun aslan.
sağını vuracaksın sağını hadi.
Ferhat biraz sert sert. Çok yumuşak vuruyorsun.
Oğlum sağını at hadi hadi.
Ferhat. Yüksek diri.
Aslan. Atacaksan at, kararsız kalma ya hadi. Atayım
İyi dinle
Sağda
aslan.
Ferhat, iyi dinle.
gecikiyorsun.
İyi dinle. Ne diyorsun? Bir harfiyle istiyorum.
Hadi koçum hadi hadi.
Hadi oğlum uyuma, uyuma.
Aslan iyisin.
Mideni kapat. Mideni kapat.
Dik oğlum diri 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 diri.
Uyuma, çökme.
Evet. Sağını unutma, sağını unutma.
Evet, iyi blok.
Çık.
Mideni açık bırakma. Yumruk geliyor, önüne hazırlayacaksın.
Evet.
Hiç.
O hocam diz diz.
Oo.
Evet güzel.
Bravo.
Aferin oğlum. Aynısı aynısı.
Ferhat uyuma.
Sağını unutma, sağını unutma. Unutma sağını.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Kucağa, kucağa.
Uyuma.
Kucağa, bravo.
Evet güzel.
Aferin.
Güzel. Güzel aslan.
Ferhat niye bekliyorsun
Kucağa, kucağa atıyorsun, kucağa.
Onu yukarı, onu yukarı.
önünde? Bir daha, bir daha.
Evet.
O sağ yukarı yapabilirsin.
Uyuma, uyuma oğlum, uyuma. Evet.
Evet. Aferin bir daha. Güzel. Bekleme ya.
Oğlum şu altı kapat.
Madalya töreni için dereceye giren sporcular lütfen birinci korta toplansın.
Altı kapat. Uyuma, uyuma.
Madalya töreni için dereceye giren sporcular lütfen birinci korta toplansın.
Oh, ayağı tutuyor, ayağı tutuyor. Hocam ayak tutuyor, ayak tutuyor hocam. Ayak tutuyor. Oğlum o altı kapatsana. Altı kapat, altı kapat.
Yukarı yukarı sağ.
Altı kapat, kapat.
Sağdan,
Sağ yukarı.
Düşme.
sağdan, sağdan. Sağdan.
Evet.
Sağdan.
Aslan yok.
Uyuma. Altı kapat.
Sağdan. Oo.
Hiç çarp.
İkisi de çarpıştı ya.
Ferhat altı kapat.
Oğlum hadi.
Sabit kalma, sabit kalma. Uyuma.
Hadi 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 uyuma.
Oğlum
Aslan
Aslan
uyuma.
içeride sen.
Koşarak girme. Oğlum ortayı kapat.
Aslan içeride sen.
Sevkat'ı gizle. Sevkat'ı, Sevkat'ı tut.
Evet kucağa.
Geç. Oğlum içeride geç kalıyorsun ya.
Sağını kullan, sağını kullan.
Sevkat'ı bırak.
Kullan sağını, evet.
Evet.
Aferin bir daha.
Hocam alta basıyor hocam.
Bir daha, bir daha.
Evet bir daha. Bir daha yok çekin.
Hocam.
Evet.
Aferin oğluma, aferin.
Aslan.
Ferhat yok çekini kullan. Yok çekini kullan. Kucağına at, kucağına at.
Evet. Hocam hani bir puan?
Hadi. Mide kapat.
Vurdular.
Düşme, düşme.
Direkt, direkt, direkt sağdan.
Düşme. Yok çekin, yok çekin hazır ol. Yok çekin hazır ol.
Oo, hocam diz hocam.
Yok çekin hazır ol, evet.
Sağdan.
Yoruldu evet.
Bana bak, yopçeyi kullan lan, yopçeyi.
Lan devam et.
Yopçeyi kullan. Kapat. At yopçeyi kucağına, yopçeyi at. Kucağına yopçeyi.
Aslan 20 saniye.
Hadi. Aslan hadi.
Oğlum bekleme.
Gitme.
Hadi be.
Güzel.
Ya niye gidiyorsun?
Bravo.
Gerek.
Bravo.
Ya devam et tamam Ferhat. Oğlum 18 saniye var.
Neyse iyi az dinlensin aslında.
Aslan hadi oğlum.
Ferhat. Ya Ferhat.
15-11 gerideyiz.
Yopçeyi istiyorum. Kafanı geri al. Yopçeyi istiyorum Ferhat. Yopçeyi kucağına atacaksın. Bilonu sağlam kapat. Üste sallayabilir. Kucağına yopçeyi at. Kucağına yopçeyi.
Evet bir daha. Bir daha.
Bir daha, bir daha.
Bir daha. Bir daha.
Şimdi.
Yok. Yopçeyi, yopçeyi.
Bir daha. Evet.
Hocam çıktı hocam. Hocam çıktı.
Ferhat. 7 saniye var. Yopçeyi, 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 yopçeyi.
Hocam.
Hocam.
Hocam tuttu hocam.
Aslan paldik, paldik.
Bravo.
Ya bırak.
Kaldı. Evet.
Paldik, bir daha, bir daha.
Evet.
Oley.
Ekran gitti. Ekran gitti.
Hocam konuş.
Hocam.
Ulan var ya ben şu Samsunları yeminle böyle görmüyorum ya. Ulan bizim ağzımızda bir tane çıkıyor. O diyor ceza, o diyor. Lan çocuklar yapıyor, kim kazansa kazansın lan.
Güzel. Şefik sağ ol.
Oğlum yopçek at, yopçek at. Yopçek
Hadi paldik bir daha.
Aferin oğlum.
Alo tamam. Ayıp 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 ayıp. Ayıp ya. Ayıp. Allah Allah. Alo tamam oğlum. Tamam.
Beyler sakin. Beyler. Sakin. Sakin. Tamam oğlum sakin. Sakin abi. Sakin. Hey hey.